NoorCM'den herkese merhabalar. Son dönemde emtia piyasalarında yaşanan hareketliliğin Borsa İstanbul sektörlerine nasıl etkilediğini, etkilerini konuşuyor olacağız. Arzu Hanım'la birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Bugün aslında oldukça önemli bir veri gündemi hakim. Hem E C B Avrupa Merkez Bankası faiz kararı, sonrasında da Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın konuşması takip edilecek. Hemen ardından da A B D enflasyon verisi takip ediliyor olacak. Burada F E D politikalarının aslında ne yönde gelişebileceği beklentileri fiyatlaması başlayabilir. Piyasaların ana odağında yine Rusya-Ukrayna savaşı gündemi oldukça meşgul etmeye devam ediyor. Son dönemdeki aslında emtia fiyatlarına baktığımızda oldukça ciddi yükselişler ve sonrasında geri çekilmeler yaşamıştık. Arzu Hanım hoş geldiniz. Emtia fiyatlarında nasıl bir fiyatlama şu anda yaşanıyor? Nasıl değerlendirirsiniz?
E, Merhabalar Enis, E, sen de belirttin. Evet, gerçekten <clears throat> yükselişler çok dikkat çekiciydi. E, Zaten Rusya-Ukrayna savaşının e, gerginliğinin diyelim bir savaşa dönüşmesinden önce birçok emtiada arz talep yönünde açıklar vardı ve arz yönlü bir takım sıkıntılar vardı. Talep artışları pandemi sonrasında devam etti ama arz aynı şekilde yükselişe geçemedi. Şimdi bir de savaş ortamı olunca zaten enerji piyasası savaşa, jeopolitik risklere çok hassas bir piyasa. En sert tepki bu taraftan geldi ama aynı zamanda Rusya ve Ukrayna'nın hem buğdayda hem mısırda dünyada üçüncü, dördüncü büyük üretici konumunda olması, önemli ihracatçı olması, bu tarafta arz yönlü sıkıntılar, aynı zamanda bitkisel yağ da bunların içerisinde olabileceği endişesi fiyat, fiyatları yukarı çekti.
Hı hı.
Şimdi hem Suudi Arabistan'ın dün atıl kapasitesini kullanarak, yani üretim artışına arza destek vermek amacıyla üretim artışı yapacağı haberi piyasa için olumluydu. Aynı zamanda görüşmelerin, işte bir sonraki turdaki görüşmelerin anlaşmayla sonuçlanabileceğine yönelik iyimserlik de biraz piyasaları olumlu etkiledi ama taşlar henüz yerine oturmuş değil.
Evet.
Hem petrolde hem tarım ürünleri tarafında <clears throat> yukarı yönlü hareketin ve yüksek fiyatların en azından bu sene için, yani bir ateşkes sağlanmasa bile Rusya'ya olan yaptırımlar hemen geri çekilmeyecek ve bunlar da e, bu e, Rusya'nın önemli e, üretici ve ihracatçı olduğu ürünlerde arz talep dengesini bozacak bir gelişme. Bundan dünyanın kaçması mümkün değil, bizim de kaçmamız mümkün değil. Öncesinde zaten bir enflasyonist, yüksek enflasyonist ortam vardı. Bugün de A B D tarafında Şubat ayı enflasyon rakamının aylık yüzde sıfır nokta sekiz artış ile yedi nokta dokuza ulaşacağı ve iki bin yirmi iki senesinde A B D'nin çift haneli rakamlara yaklaşan bir enflasyon ile karşılaşacağı söyleniyor. Aynı şekilde E C B artan enerji maliyetlerinden ithalatçı bölge olarak son derece negatif etkileniyor. Her ne kadar küresel ekonomik büyüme gözetilse de bu tarafta da enflasyon tarafında mücadele anlamında faiz artışı ya da para politikalarından sıkı para politikalarına geniş yönde adımlar atılması gerekebilir.
Hı hı.
Yani, e, bu sene gerçekten, e, emtia piyasası, e, damga vurdu ve enflasyonla mücadele yılı olacak diyorduk.
Zor bu sene.
Ama, e, artık enflasyon ile zor bir mücadele <laughs> yılı olacak diyebiliriz herkes için, bizim için de.
Gerçekten öyle.
E, şimdi tabii ilk önce bir emtia piyasasındaki fiyatları bir ekranımıza getirelim. Buradaki yüksek fiyatlardan biraz bahsedelim. Sonra da sen, e, bizim sektörler bazında, e, ana gruplar diyelim sektörler içerisinde etkileri konusunda biraz, e, fikir ver.
Hı hı. Tabii. Yani aslında e, ilk etapta petrolden bahsetmemiz gerekiyor. Burada enflasyonu e, aslında en çok arttırıcı etki yaratan e, emtia olarak öne çıkıyor. Joe Biden daha seksen doksan dolarlardayken petrol çok yüksek, petrolün fiyatının düşmesi gerekiyor açıklamaları yapıyordu. İki gün önce yaklaşık yüz otuz sekiz dolar test edildi. Şu anda yüz on iki dolar seviyesindeyiz. Yani hala aslında çok yüksek.
Hala çok yüksek.
Ve e, burada
yüz seksen beş dolar, dolar çağıranlar da var.
<laughs> evet.
Yani, yani Allah korusun diyelim ama yani bu ortamda her şey mümkün.
Hatta <laughs> evet.
Umarız öyle bir şey olmaz. Yoksa dünya ekonomisi resmen kilitlenir.
Gerçekten aynen öyle ki neredeyse işte bir on dolarlık artış yüzde sıfır nokta altılık bir e, küçülmeye işaret edebiliyor A B D ekonomisinde. E, burada aslında borsa sektörlerine etkilerini değerlendirecek olursak petrolün fiyatının artması kısa vadede petrol ve petrokimya şirketlerine e, stok karında beklentileri aşabileceği beklentileriyle birlikte pozitif yansımaya devam edebiliyor. Pozitif fiyatlamalar yaşanıyordu ancak burada o orta vadede bu şirketlerin aslında ana girdileri bu ürünler olduğu için bu ürünlerin fiyatlarının artması orta vadede negatif etkiler doğurabilir.
Kısa vadede stokları varsa pozitif ama orta vadede tüm sektörler için negatif sonuçlar.
Aynen öyle. Kesinlikle negatif. Yani burada e, hem işte Rusya'nın en büyük üçüncü petrol e, üreticisi olması, doğalgazın e, dünyanın en büyük üreticisi olması ve yine aynı şekilde burada e, kömür ve benzeri ticaretinin de oldukça yaygın olması o tarafta. E, burada sanayi sektörünü oldukça yakından ilgilendiren ve negatif etkileri e, barındırabilecek durumlar söz konusu. Yine aynı şekilde petrol e, durumundan bahsetmiştik. Burada ulaştırma tarafına baktığımızda da jet yakıtları önemli bir girdi maliyeti olarak karşımıza çıkıyor havacılık sektöründe ve şu anda aslında o petrolün yüksek fiyatlaması ilk etapta hem savaşın turizmi negatif etkileyeceği beklentileri hem de buradaki maliyet artışlarının kar marjlarını bozucu etki yaratabileceğinden dolayı satışlar görmüştük ve ciddi geri çekilmeler yaşanmıştı. Türk Hava Yolları gibi otuz liradan yirmi beş liralara Geri çekilme yaşandı. Yine Pegasus yüz on liralardan neredeyse seksen liralara kadar geri çekilme yaşanmıştı. E, o yüzden buradaki o fiyatlamalar da e, petrol bazlı ürünler nedeniyle e, negatif olarak algılanıyor. Ve yine e, Aygaz gibi doğalgaz, e, gaz ticareti yapan şirketlerde aslında pozitif etkilenebilir buradaki fiyat artışlarından. Çünkü stok karları e, ciddi miktarda artı, artması beklenebilir. Ve yine önemli sanayi sektörlerinden demir çelik sektöründe girdilerde aslında diğer metallerle kıyasladığımızda bir miktar daha sınırlı bir fiyatlama gördük. H R C fiyatları sekiz yüz on dolar seviyelerinde, hemen hemen aslında yine sekiz yüz dolar seviyelerinde bir fiyatlama vardı. Buradaki fiyatlama daha sınırlı ve yine demir cevheri fiyatları da aynı şekilde yüz elli dolar seviyelerinde, yüz elli beş dolar seviyelerinde bulunuyor. Daha önceki dönemlerde en yüksek yüz doksan dolar seviyeleri görülmüştü. O yüzden bir miktar daha orada sınırlı kaldığını görüyoruz. Ancak önemli bir girdi maliyeti burada kömür. Kömür fiyatlarına baktığımızda aylık olarak yüzde yetmiş beşlik bir artış. Burada çok ciddi girdi maliyetlerini arttırıcı etki yaratıyor. O yüzden burada demir çelikte en azından eğer bu fiyatlar bu şekilde kalmaya devam edebilirse, devam ederse orta vadede marjları bir miktar bozucu etkiler yaratabilir diyebiliriz. Yine en önemli kalemlerden gıda sektörüne de baktığımızda burada hem <clears throat> e, gıdada buğday ithalatının, Türkiye'nin buğday ithalatının yüzde sekseni bu iki ülkeden gerçekleşiyor. O yüzden burada e, çok önemli öne çıkan noktalardan birisi o gıda fiyatlarını, buğday temelli gıdaların en azından fiyatlarının artması bekleniyor. Ve orada e, borsada aslında sektörel bazda baktığımızda gıda e, tarafında çok ciddi primlenmelere işaret etmişti. Orta vadede belki eğer bu fiyatlar devam ederse oradaki primlenme de devam edebilir. Çünkü fiyatların e, ve maliyetlerin yansıması gerekecek e, önümüzdeki dönemde. Ve yine otomotiv sektöründe değerlendirecek olursak e, nikel önemli bir e, üretici, Rusya yine aynı şekilde e, orada da çip tedariğindeki sıkıntıların devamını getirebilir beklentileriyle otomotiv tarafında satışlar görmüştük. Yine Ford, e, Otosan, Tofaş fabrika gibi.
Tofaş. Yani piyasanın biraz son dönemde gerisinde kaldı. Bu endişelerle, tedarik sıkıntısı olabilir mi endişesiyle.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü zaten devam ediyordu. Buradaki o nikel daralmasıyla birlikte aslında arz daralmasıyla birlikte daha da körüklenebilir beklentileri otomotiv sektörünü baskılamaya devam edebilir.
Bunlar aslında yüksek temettü verimi olan şirketler de yani bu dönemde.
Aynen öyle.
Çünkü direkt bu fiyatlamalar günlük bazda da olsa piyasaya yansıyor.
Yansıyor, aynen öyle. Ve yine aynı şekilde turizm tarafında e, turizm sektörünü oldukça yakından ilgilendiren bir savaş bu. Çünkü e, Türkiye'ye gelen turistlere baktığımızda en çok turist Rusya'dan, üçüncü olarak da Ukrayna'dan geliyor. O yüzden bu iki, iki ülkenin savaşı, savaşın içerisinde olması Türkiye'de o hem e, yazın gelecek döviz beklentilerini bir miktar bozmuş oldu ve dolar T L'de de on dört ellinin üzerinde fiyatlamalar yaşanmasına sebebiyet veriyor bu beklentilerle birlikte.
Döviz girdisi.
Hem de turizm şirketlerinde çok ciddi satışlar vardı. Turizm e, endeksi de çok ciddi e, yüzde elliye yakın değer kayıpları yaşadı. Üzerinde yaşadı hatta. O yüzden bir miktarda turizm hisselerinin baskılanmaya devam ettiği bir dönem yaşanabilir orta vadede.
E, şimdilik aslında sektörel olarak baktığımızda genel görünüm bu şekilde diyebiliriz.
Peki, e, teşekkür ediyoruz Enis. E, iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.